Evet.
Selam arkadaşlar.
AVM'nin ikinci gününde giriş yaptık arkadaşlar. Bu da vlog ama benim boyum kısa olduğu için.
İkinci gün 24. saati falan şu anda.
Evet.
Evet.
Benim boyum kısa olduğu için iyi çekemiyorum.
25.
Esma'ya devredeceğim kameramanını.
saat.
Gel.
Girişindeyiz bu arada.
25. Saatteyiz. Giriş.
Arka kameraya sizi göster.
Ha, pardon. Öğrencileri de göster. Hepsi formalı formalı gelmiş.
Bir dakika şöyle.
Öğle arası.
Sen de bir zamanlar öyleydin.
<coughs>
Hayır. Ay.
İçi çok güzel bu arada. Aa, boyner var. Benim boyum çok kısa ya.
Boydan güzel olmuş.
Boyner'i çekin.
Kocaman görüntü alın.
Boyner. Boyner beğenir.
Her yere kaçırmak için yani.
Nereden? Kimse görmeden.
Bak bunları YouTube'a atacağım sus.
Kimse görmeden. Ha.
Al. Çek.
Ay, Ankara gezisinde aslında Beren'i alıştırmıştık AVM'ye ama hala alışamamış. Buradalar.
İnşallah gelmez bu arada.
Sen konuş biraz.
Ne diyeyim?
Yaşayamıyor.
YouTube'da akrabalar izleyince gelen pişmanlık yüzünden.
Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Sınav falan diyor ama hangi
Aşağı bakın. Ne alıyoruz biz şimdi?
Şuydu herhalde benimki.
O sana çok şey değil mi ya? Pembe pembe.
Krem bir şu mu?
Bence de çok pembe.
Beren bak şey, amatör amatör çekme.
Aşırı pahalanmış bu arada hepsi. Aldıklarının hepsini alamayacağım.
Ne?
Yolumuzu amatör amatör çekme.
Amatör amatör çekmiyor.
Honda'nın içinde. Kır. Şimdi birazdan başlıyorum.
Ya sus kız! 05'te çekiyorum şu an seni.
Allah kahretsin.
Yeter ya, otur ya!
Arkadaşlar kombin gösteriyor. Biraz bol. Su da bol yandan şey yaptık ama
Ben boyum yetmediği için parmak ucuma çıkıyorum.
sarı, yanık sarı saçlı bir insan var burada.
Ay yanık sarı saçlarım yok şu an.
Evet.
Sarı saçlarına kurban olsunlar.
Kurban olsun. Beren de burada.
İnşallah o YouTube videosunu izlemezler.
Ciddiye atmaya kararlıyız bu arada.
YouTube hesabımı ciddi atıyoruz. Bence herkes izler ya.
Evet bu arada patlarız.
Merak ederler bizi. Edersiniz değil mi biz merak?
Evet. Böyle de mafya gibi hissediyorum kendimi ama elim
Boyun uzun olduğu için. Güneş kremi yok. Deli gibi geziyoruz şu an Esma'yla. Benim de suçum var. Güneş kremi yok. Şimdi ismini okuyamadığımız dükkana geldik. Mr.
Ay ben bu tarz yerlerde gördüm her şeyi istiyorum. O yüzden annem getirmiyor beni.
Güzel bir yer bu arada. Aa, şuraya girelim mi? Neyse sonra mı girsek? Bakın şimdi göstereceğim size. Bakın. Bakın. Aa, kime benziyor bu? Şevval'e benziyor. <laughs> Ne? Esma ne? Ben öyle şeyleri sevmiyorum. Bana kötü şeyleri hatırlatıyorlar.
Şu daha güzel.
Oğlum ne kadar pahalı bunlar.
Bunu şişe şeklinde yapmışlardı.
Bakayım. Benim aklıma şey geliyor.
Onun anısı var, onu koyuyorduk ya.
Evet.
O Beren diskesinde diyor.
Gemi batana kadar seni seveceğim demiş.
Bak benim sonra kırdım mı?
Aa, bakın. Esma böyle bir şey deneyecek ama beceremiyor.
Barkodunu okutmam 187 becerdim.
Hocam bana bunu yapsa ben bunu alırım ya.
Ha?
Çok güzel. Ben devamlı
Dur fotoğrafını çekeyim, bekle. Çektim.
Şevval'in en sevdiği sarı.
Videodaki... Bu arada ben bunu çok sevdim. Yumuş yumuş.
Çok güzel.
Bulut mu?
Ama şunu ben mi yaptım?
Galiba. Koy.
Ne olmuş ne? Ne olmuş ne?
Kameralara kaydedildi.
Bak ileride evime bundan alacağım. Sonra buraya
Bizim dörtlü fotoğrafımızı da koyacak.
He koyacağız. He.
<laughs> Bu hallerinizi atacağım bu arada.
Ay.
Çok güzelmiş.
Yani ben pek sevemedim açıkçası.
<laughs> Neyi sevmedin tam olarak?
Arabayı,
Arabayı mı?
Bence
Ha.
evet.
düşünceler falan. O biraz düşündü ve bir şeyler aklına geldi.
Hayır, şu kadar.
Yok, bir şeyler aklıma gelmedi.
Ay işte bak.
Şunu açıp yapsam ne olur burada şu an?
Kasiyerlik. Pizzacılık.
Uğraşma bence.
Oynama onunla, oyuncaq deyil.
<laughs> Buralarda şey almak istemiyorum.
Salıb sındırarsan, neynərəm?
Ma?
Zaten biz Murat Boz'la bir kere el ele tutuşmuştuk Nevşehir konserinde. O şeye inmişti, elimiz böyle olmuştu.
Murat Boz'la eli tutuşmuş. Dahası var mı? Murat Boz eli tutuşmuş demiş mi sana?
Yani
Yok.
evet dedim ya konserde.
Yalanla.
Ya vallahi.
<laughs> Buradan 2 sene sonra şey izleyeceğim ben. Ben şey reklam yapma lan.
Düşündüğü şeylere bakın Karaca. Reklam değildir, kendimiz aldık.
Reklam yok.
Yukarıya çıkalım bu arada. Nereye gidiyoruz? Şuradan çık.
Artık Ebo ile Çakal düşünsün. Vlog çekmeye başladı.
Ben sonra
Kanka tamam, kapat.
Arkadaşlar şimdi ikinci kata gidiyoruz. Aa Mio. Evet arkadaşlar, ben tabii ki buraya geliyorum çeyiz için. Şevval alt katta. Ben buradayım.
Esma şunları insanlara izleteceğim biliyorsun değil mi? Diyor ki benim çeyizim buradan dizilecek diyor Süven'i göstererek.
Benim çeyizim buradan.
Ahlaksız.
senin cebin
Aa, var zaten.
Oğlum muskayı yapan kimdi?
Diyordular.
Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muskayı yapan kimdi?
Sen mıskayla mı böylesin?
Ya muskayı yapan kimdi?
Tamam tutmamış.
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 Ha, beni kendine bağlamak için muska yapıyor.
Ha valla öyle.
Şimdi o 5 yıl sonra bana söylüyor.
Ha valla o boku yedim.
Ha.
Doğrudur ben o boku yedim. Hocam da öyle diyor. Yani tek bulduğum koca da öyle diyor.
Hadi. Miyan'a giriş yaptık. Güzeldi, çok beğendik. Şimdi Defacto'ya gideceğiz.
Parçalar çok güzeldi. Özellikle bir tane etek vardı. Kot ama şortlu etek çok güzeldi.
Yelek. Kanka bir mont yelek denesene.
Aa, bak benim istediğim işte.
Bir Allah için denesene. O kötü Bershka'ya 1000 lira vereceğine buna ver. Niye Bershka'nın niye kötü?
Kızımın montunu gösteriyor musun?
Kızının montu mu o bizim yaşımızdakiler için?
Hayır kız.
Kids mi yazıyor?
5-6 yaş
5.
Ha.
yazıyor benim. ŞBB.
Durun Şevval şey deneyecek şimdi.
Ben bundan istemiştim, bana dediler ki o ne ya?
Tek olmuşsun.
Ama o crop'tu.
Ama ben bunun...
O crop'tu.
Ama o crop'tu ve onun modeli şöyle çapraz.
Bu farklı. Bak bu çok güzel oldu.
Güzel oldu ama yine de
Ama bu bunun içindekiyle olmaz yani. Ben bakayım. Bu için sweatshirt giyecektim.
aslında
Bakayım.
İşçi gibi oldum kanka.
Saçmalık.
ama kombinizin güzel olabilir.
En azından o Bershka'dakinden iyi işte.
Aynen.
Ben beyaz alacağım ama.
Bence güzel. İşte ben bundan istiyorum.
Beyaz alacağım.
Duyurulur.
Tamam alırız biz sana.
Ama buna bu kadar para vermeyin gene de yani. Alacaksanız da Belçika.
Teyzeye duydu.
<laughs> Ay teyze hayır.
Bak benim psikolojim bozuluyor buraya parasız gelince bir şey alamayınca.
Genelde parasızız.
<laughs>
En zenginimiz de.
Benim de annemle babamla gelmem lazım.
Kanka tam şey oldu. Zengin erkek masaya iPhone'unu bırakır, arabasının
He aynen.
He, aynen.
anahtarını bırakır ya o.
Telefon, araba anahtarı.
Şey
Bir de telefon çarpı
Ben beğendim bu arada bunu, çok güzel.
evet. Malum kişi de mont yelek giymiş ya, ona yakışmamış dedirteyim.
He. Bir tık kısası olsa bak şu şekil olsa daha
Ya hayır kısası.
Evet.
güzel hani.
Ya da
Şura ne Esma?
Oyun alanı işte bakın.
orada bizim binebileceğimiz bir şeyler var mı? Beren ver şunu, alttan alttan çekip duruyor ya.
Burayı editleyeceğim. Kendi boyumu da uzun göstereceğim.
Üçüncü kata geldik arkadaşlar.
Aa Esma şunları çek.
Arkadaşlar.
Güzeller.
Görünüyor mu bilmiyorum.
Ben de
2400 TL.
2400 TL.
Alırız bir gün elbet.
Ay Şevval'e benziyor.
Yolu sarı saçları, Şevval'in saçları.
Bak yeter bak. Dalga dalga geçme.
Geçeceğiz.
Ben de buradan çeyiz izleyeceğim.
En güzel.
Herkes çeyiz izleyeceği yeri söyledi arkadaşlar.
Aa bak şu benim için komple işte.
Farkındaysanız Esma.
Şu benim için. Bir yanında bir daha varmış.
Ay bak ben böyle şeyleri çok severim de böyle şeyler sadece çizgi filmlerde olmuyor muydu?
Yok gerçekte de var.
Esma düşüreceğim.
Düşüreceğim falan.
Ay.
Esma.
Çünkü zaten AVM'nin açılışı dün yapıldı arkadaşlar.
24 saat geçti geçmedi yani.
25. 26. saate giriyoruz şu an.
Tabii ki gelecek.
Zaten 8 saat falan kapalıydı. 8'den de fazla olabilir. Öyle yani. Yok 12 saat kapalıydı.
Daha açılmamış yerler var bu arada cidden. Mavi yediğimiz gerek yok bence. Var mı? Yok.
Ya alamıyoruz zaten şu an.
Ama arkadaşlar böyle çok görüntülere bakmayın.
Gidelim yemeğimizi yiyelim.
Bazen yok.
Bizim gel.
Hani o gün yok.
O da yine yediğimiz için.
Yani yok diyeceğiz ama şimdi gidip.
Şimdi karışacağız. Yemeğe geldik ama Popeyes açılmamış bile.
2 gündür Popeyes diye aşerip sayıklıyorduk.
Of şaka mı ya?
Popeyes
He aynen gideriz Popeyes'a.
Bak. Oyun oynuyor. Ne
İçine gireceğiz. Şu an sanki sergi gibi herkes AVM'yi inceliyor. Cemre ile gelelim, ben çok iyi anlaşırım.
Cemre'yi getireceğiz. Bir sonraki vlogumuz Cemre.
Olarak girebilirsin buraya.
Ha?
Oyun ablası olarak girebilirsin buraya.
Evet, oyun ablası. Oyun cadısıyım ben, unuttun mu?
Ha, pardon, oyun cadısı.
Ay.
Ay. Ay bunu biz
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Şevval bomba.
Hoş geldiniz.
Ya.
Köylü
Şöyle uzay şeysi. UFO falan yani.
Yemek yerlerini yorumluyoruz. Popeyes.
Subway var bak, Subway güzel. Ben oraya oradan falan çok yedim.
Okuldan sonra geliriz buraya sürekli bence.
Hı.
Best Friend zaten pahalıydı. Kimse gitmiyordu. Burada kim ne yiyecek çok merak ediyorum.
Best Friends güzel ama ben severim.
Orayı da mı yedin? Ben Best Friends'i sevmiyorum çünkü ben iş başvurusuna gittiğimde beni çok kötü muamele yapmışlar.
Ben burun koku almadığım için. Buraya bir tane de kahve, bir kafe yapsalarmış.
Çok acıktık.
Hani alıp direkt şuraya çıkar.
Kafeler hep altta, evet. Saçma olmuş planlama.
Bence orada dolanmaya çıkmayalım, tamam mı?
Bakalım nasılmış.
Neyse masa arıyormuş gibi yapıp sonra geç.
Şevval Cancı beğenmedi arkadaşlar. Bayağı küçük. Bayağı küçük ve hep orta yaş kesimi var.
Gelmişken 2 dakika oturak.
Meşhur AVM terasına geldik. Buraya bu arada akşam olunca Niğde sığmaz.
Evet.
Aynen, küçük işte.
Arkası da ya herkes bir puan versin AVM'ye.
Hanım oyunu geçmeyecek.
Ben 10 üzerinden 6,5 veriyorum.
Valla ben çok daha önce biraz AVM gezdiğim için buraya 5 veriyorum.
Ay bence de yani.
Ben de 6 puan verdim. 6.
5 bile çok buraya bu arada.
İyidir işte. Emrah Özdemir.
Niğde'ye göre yanar.
Teşekkür ederiz. Şey, Emre Özdemir'e teşekkür bloğu. Burada bitiriyoruz. Bye.
Bye. Ben de araba.
AVM sonrası Esma arkadaşlar overthink diyor. Şevval de hazırlanıyor. Rally'e kalkacağız. Vın vın. Hazır mısınız? <laughs>